Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. YouTube'dan nasıl video indirebilirsiniz onu anlatacağım. Arkadaşlar çok basit bir şekilde indirebileceksiniz videoyu. Destek için kanalıma bu videoyu beğenirseniz bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim. Öncelikle kanalınızdaki videoyu indirmek istiyorsanız arkadaşlar çok basit bir şekilde geleceksiniz. Önce kanalınıza buradan giriş yapıyorsunuz. Şöyle ana sayfaya girelim biz de. Ana sayfaya girelim arkadaşlar. Dikkatlice takip edin. YouTube Studio diyeceksiniz. Daha sonra şurayı açacaksınız. İçerik diyeceksiniz. İçerik dedikten sonra arkadaşlar şurada 3 nokta var. 3 nokta. Şuraya tıklıyorsunuz. Sonra indir diyeceksiniz. İndir dediğiniz gibi zaten burada inmeye başlıyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Sürdür diyor. Sürdürmeyeceğiz. İndirmeyeceğim. Ben şu an sadece size göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra herhangi bir videoyu indirmek istiyorsanız da bu şekilde videoyu açıyorsunuz arkadaşlar. Burada indir diyor. Şuraya indir diyeceksiniz. Premiumsa direkt buradan seçeceksiniz. Premium üyelik almanız gerekiyor. O şekilde sadece YouTube'dan video indirebilirsiniz arkadaşlar. Başka şekilde indiremezsiniz. Bilginiz olsun. Daha fazlası için Telegram adresimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Telegram adresime gelip takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Telegram adresim İbrahim Sezer 45. Bu arada kendinize iyi bakın.